İftar sonrası 70 yaşındaki barista Havva teyzenin kahvesini içmeye geldim.
70 yaşındayım, çalışmayı seviyorum. Çocukluğumdan beri de çalışıyorum. İlkokulda da çok başarılıydım. Babam rahmetli oldu, öksüzdüm. Beni okutan olmadı.
Şimdi ise Havva teyze 16 yıl önce kızının açtığı bu dükkanda ona yardım ediyor.
21 yaşında da Avusturya'ya gittim. 55 yaşında da döndüm. 15 yıldır da barista işte, mantıcı, temizlikçi her şeyi yapıyoruz.
Kızından öğrenmiş kahve yapmayı. Kızı Hürrem Hanım yıllar önce baristalık eğitimi almış. Havva teyze de izleyerek, deneyerek öğrenmiş.
Girdiğim işte pes etmem. Her şeyin üstüne üstüne giderim. O da oluyor işte yaptıkça yaptıkça.
Kafe normalde sabah 8'de açılıyor ama gençlerin barista teyzesi Havva teyze öğrenciler için 7'yi çeyrek geçe kapıyı açıyor.
İnsanları seviyorum. Yemin ederim o çocuklar benim torunlarım gibi bana böyle kıymetli geliyor.
Havva teyzenin enerjisi kahve kadar iyi geliyor insana.
İyi akşamlar, hoş geldiniz. İyiyiz, iyiyiz, hoş geldiniz, hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz.
Bu arada onun favori kahvesi ise cappuccino.